Canlarım, ben geldim evlerinize güzellerim. Sizler de benim evime hoş geldiniz. Sefalar geldiniz canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Hayırlı uğurlu olsun Ramazanımız cümleye. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli Ramazanımızı tutmayı nasip etsin cümleyle kurban olduğum. Hastalarımıza da şifalar versin canlarım. Hastane köşelerinde yatanlara iyilik, sağlık versin. Allah'ım şu hastalık üzerimizden çeksin gitsin kurban olduğum Ramazan'da bol bol dualar edelim. Canlarım şu hastalık gitsin. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat versin kurban olduğum. Bugün menümüzde ne var güzellerim? Maş fasulyesi bitirip pişireceğiz canlarım. Maş fasulyesi aldım. Güzel lezzetli oluyor canlarım. Pişirelim beraber dedim. Ben önceden ısladım güzellerim. Bir buçuk bardak iki yüz milimlik. Bunu yıkayacağım şimdi, haşlamaya bırakacağım. Haşlayınca pişireceğiz güzellerim. Siyah suyu çıksın diye biraz ben suda ısladım canlarım. Yıkayayım ben bunu güzelce, haşlamaya bırakalım canlarım. Güzellerim, fasulyemi güzelce yıkadım ben. Haşlamaya koyuyorum maş fasulyemizi. Çok güzel lezzetli bir fasulye bu da güzellerim. İnşallah sizler de denersiniz. Şöyle göstereyim, haşlansın güzellerim. Ben bir de fasulyemizin yanına bir bardak iki yüz milimlik pirinç ıslayacağım canlarım. Pilav yakışır yanına. Fasulyemiz haşlansın canlarım. Pilav şeyimizi, pilavımızı da ıslayalım güzellerim böyle. Biraz da tuz atarım ben sıcak suyla. Pilavımı ıslarım güzellerim. Biraz da tuzumu atayım. Bu şekil. Böyle ıslarım sıcak suyla ben. Biraz kendine gelir, ağzını kapatırım. Ondan sonra pişiririm güzellerim. Haşlansın. Pişirirken gözükerim güzellerim. Gelelim beraber yapalım hep beraber. Canlarım, fasulyemiz haşlandı. Çok güzel oldu güzellerim. Yemeğimizi koyalım artık. Maş fasulyemiz. Şöyle sizlere göstereyim tencereme. Şu şekilde canlarım. Bir kaşık tereyağımı koydum güzellerim ben.
Tereyağım eriyor. Bir baş soğanımız var canlarım. Yağımız erisin biraz. Bir baş soğanımızı koydum güzellerim. Soğanımız kavrulsun. Bu arada pirincimi de yıkadım canlarım. Pilavımızı da koyacağız. Güzelce ıslamış olduğum pirincimi de yıkadım güzelce. Şehriyelice pişireceğiz canlarım. Yemeğimizi bir koyalım fasulyemizi. Bu şekilde güzellerim. Canlarım, soğanlarımız iyice kavruldu. Bir kaşık salçam var. Bir domates salçası. Yarım da biber var. Acı olduğu için biberi az atıyorum güzellerim. Böyle canlarım işte. Ramazan da geldi. Kurban olduğum Allah'ım herkesin oruçlarını kabul eder, günahlarını affeder canlarım. İnşallah. Bir kasede etim var canlarım. Doğranmış kuşbaşı. Zeytinyağlı pişirmiyorum, etli pişiriyorum ben. Etlerim bu arada kavrulmuştu güzellerim. Kavrulmuş et kullanıyorum ben. Önceden kavuruyorum. Kolay pişiyor öyle. Fasulyemizi de koyalım canlarım şu şekilde. Fasulyemizi hafif kavuralım. Suyunu koyalım. Pişsin. Biz bu arada pilavımızı yapalım canlarım.
Birazcık da tuzumuzu atalım güzellerim. Kavanozdaki salçam bitti. Onun suyuna güzelce yemeğime koyacağım. İsraf etmiyorum güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasulyemiz bitsin güzellerim. Biz pilavımızı yapalım canlarım. Pirinç pilavımızı. Güzellerim, yemeğimiz orada pişerken biz pilavımızı yapalım. Bir kaşık tereyağımız var canlarım. Azıcık da sıvı yağ koyacağım güzellerim. Az pişiriyorum pilavı artmasın diye. Ertesi güne. Şehriyemizi kavuralım güzellerim. Göz kararı şöyle yarım bardak şehriye yeter. Şehriyelerimiz kavruldu canlarım. Pirincimizi koyalım. Bir de pirincimizle şöyle.
Canlarım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimlerinizi açarsanız her günkü videolarım önünüze düşecektir canlarım. Yorumlarınızı da bekliyorum güzellerim. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar herkese. Hoşça kalın güzellerim.